Antalya'mıza milyonlarca yerli ve yabancı turist gelmektedir. Bir bakıma Antalya turizmin başkenti. Ancak şunu biliyoruz ki turizm sektörü, kabul etmeliyiz ki, kırılgan bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla turistlerin tercihlerinde en belirleyici etkenlerin başında güvenlik geliyor. Antalya'mızın huzuru ve güvenliği adına bizler İçişleri ailesi olarak gece gündüz demeden büyük bir hassasiyetle gayret gösteriyoruz. Ve Antalya'da valimizin koordinasyonunda emniyetimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz gerçekten sunumda da gördük. Büyük bir gayret gösteriyorlar. Bu şehrin huzuru, bu şehrin güvenliği ve bu şehrin esenliği için. Bizler öncelikle tüm detayı paylaşmak yerine önemli olduğunu e, ve hemşehrilerimizin, Antalyalı hemşehrilerimizin özellikle bilmesini istediğim bazı e, başlıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi biz kafes operasyonları düzenliyoruz ve biz sadece Antalya'mıza değil, bütün şehirlerimizde bunu düzenliyoruz. Eğer o şehirde varsa illegal suç örgütlerinin her birinin adalete teslim etmekle ilgili bu operasyonları düzenliyoruz ve Antalya'mızda son yüz elli gün içinde organize suç örgütlerine yönelik yapılan yirmi iki operasyonda yüz seksen şüpheli şahıs gözaltına alındı. Bunlardan altmış sekizi tutuklandı. Yine bizim kırmızı çizgilerimizden birisi, biri uyuşturucu ile mücadeledir. Özellikle aydınlık geleceğimiz olan gençlerimizi, toplumumuzu zehirlemeye kalkanları arkadaşlar kararlıyız. Onlara hayatı zehredeceğiz. Son yüz elli günde Antalya'mızda zehir tacirlerine yönelik dört bin dört yüz seksen bir operasyon düzenledik. beş bin yüz yetmiş iki şüpheli şahıs gözaltına alındı. Bunlardan dört yüz on altısı tutuklandı. Yine Değerli arkadaşlar, düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığı organizatörleriyle de mücadelemiz durmadan, duraksamadan devam ediyor. Deniz yolu, göçmen kaçakçılarının en çok tercih ettikleri güzergahların ve yöntemlerin başında geliyor. Denizlerimizin göçmenlere mezar olmasına müsaade etmeyeceğimiz gibi göçmen kaçakçılarına da asla izin vermeyeceğiz, vermemekte kararlıyız. Yine değerli arkadaşlar, düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığı organizatörleriyle de mücadelemiz durmadan, duraksamadan devam ediyor. Deniz yolu, göçmen kaçakçılarının en çok tercih ettikleri güzergahların ve yöntemlerin başında geliyor. Denizlerimizin göçmenlere mezar olmasına müsaade etmeyeceğimiz gibi göçmen kaçakçılarına da asla izin vermeyeceğiz, vermemekte kararlıyız. Jandarmamız, emniyetimiz ve sahil güvenliğimiz göçmen kaçakçılığı organizatörlerine son derece başarılı operasyonlar gerçekleştiriyor. Antalya'daki düzenli göçmen sayılarını bir paylaşmak istiyoruz sizlerle öncelikle. Bu şehrimizde geçici koruma altında bulunan Suriyelilerin sayısı dört bin sekiz yüz on yedi, ikamet izni ile kalanların sayısı yüz otuz bin dokuz yüz doksan dört, uluslararası koruma kapsamında kalanların sayısı bin doksan altı. Aslında şöyle söyleyelim, hem ikamet izni hem geçici koruma kapsamındaki Suriyeli misafirlerin sayısını yüz otuz bin dokuz yüz doksan dört olarak düzelteyim ve toplam düzenli göçmen sayımız yüz otuz altı bin dokuz yüz yedi değerli arkadaşlar. Bizim düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik son yüz elli günde kırk iki operasyon düzenledik ve bu operasyonlarda doksan göçmen kaçakçılığı organizatörünü yakaladık. Bunlardan şimdilik diyorum, altını çizmek istiyorum, on üçü tutuklandı. Ve diğer adli kontrol ve serbest bırakılanlarla ilgili bu toplantıda da arkadaşlarıma bu noktada talimat verdik. Biz adli kontrol ve serbest bırakılanlar eğer bir daha bu işi yapmıyorlarsa kendilerini tebrik ediyoruz. Ama bu huylarından vazgeçmez ve biz göçmen kaçakçılığı organizatörlüğü yapmaya devam ediyoruz diyorlarsa bilsinler ki kesinlikle daha önceki tutuklanan arkadaşların yanlarına götürmeye, tabi mahkeme kararıyla götürmeye de kararlıyız. Yine değerli arkadaşlar, aynı dönemde bin üç yüz kırk sekiz düzensiz göçmen yakalanırken bunlardan bin iki yüz yetmiş dördü kendi ülkelerine deport, yani sınır dışı edildi. Diğerlerinin de evrakları tamamlanınca sınır dışı işlemleri yapılacak. Bu noktada mobil göç noktası uygulamamız biliyorsunuz pilot bölge İstanbul'da üç ay önce başlamıştı. Artık bu ay itibariyle de araç sayımız, daha önce de bunları çeşitli vesilelerle söyledik, yüz elli beş araç noktasına çıktı. Antalya'mıza ilk etapta yapımı ve içinin donatısı tamamlanan üç araç geldi ama bu araç sayısını biz altıya çıkaracağız. Belki biraz daha artırmamız gerekiyor. Bu toplantıdan o sonuçta çıktı. Bunu yapmaktaki maksadımız şu, nedir? Ekranı başında bizi izleyen vatandaşlarımız merak ediyordur. Mobil göç noktası nedir? Ee, kısaca şöyle tanımlayalım. Antalya bir turizm şehri, turizmin başkenti dedik. Milyonlarca buraya turist geliyor. Ve aynı zamanda az önce rakamı paylaştık. Düzenli göçmen de var. Biz umuma açık olan yerlerde, parklarda, bahçelerde, plajlarda vesaire buralarda güvenlik güçlerimiz kimlik kontrolü yaptığı zaman eğer o yabancının üzerinde kimlik yok, biz kendisine diyoruz ki şu mobil göç noktamız, aracımızın olduğu yere kadar anlayış gösterir gelirseniz kimliğiniz yok, orada biyometrik yani parmak izi ve göçnet e, sistemimizde bir tercümanımız ve göç uzmanımızın olduğu yerde bunu bir dakikada tespit ediyoruz. O bir dakikalık süre içerisinde eğer orada oraya davet ettiğimiz yabancı pasaportu otelinde kalmış, ikamet izni veya geçici koruma kimlik belgesi evinde kalmışsa orada anlıyoruz zaten bunu. Göstermiş olduğu sabır ve anlayıştan dolayı teşekkür edip kendisini bırakıyoruz. Yok böyle değilse, yani düzensiz göçmen olduğu ortaya çıkıyorsa da biz o yabancıyı, kaçak göçmeni geri gönderme merkezimize deport edilmek üzere götürüyoruz. Aslında bu uygulamayı niçin yaptık? Üzerinde kimliği olmayan bir düzenli göçmeni ve turisti üzmemek için, herhangi bir komplikasyon olmaması için bu uygulamayı yaptık ve İstanbul'da da çok büyük beğeni aldı ve bu uygulamayı da biz otuz büyük şehrimizde yürürlüğe girdirdik.
Evet değerli arkadaşlarım, Antalya'mız asayiş suçlar açısından özellikle kişilere karşı işlenen suçlar, mallara karşı işlenen suçlarda da hem emniyet hem jandarma bölgemizde çok detaylı inceledik, irdeledik. Burada şunu söylemek istiyorum. İçişleri olarak bizim temel görevimiz suç işlenmesini önlemek. Yani önleyici faaliyetlere odaklanmak. Bu noktada görünür olmak. Evet, bugün biz hem trafik devriyelerimizi hem e, şahinlerimizi hem yunuslarımızın sayılarını emniyet ve jandarma bölgemizde artırmak ve kent güvenlik yönetim sistemi sayılarımızı da artırmaya yönelik kararlar aldık. Ama aynı zamanda bir suç işlendiyse onun bir an önce aydınlatıp adalete teslim etmekle de ilgili performansımızı gördük. Ve şunu Antalyalı hemşehrilerimize e, sevinerek ifade etmem gerekir ki asayiş suçlarının onundan dokuzunu, hatta dokuzun da üzerindeki bir rakamı hem jandarmamızın hem de emniyetimizin yakaladığını ve adalete teslim ettiğini de gördük. Biz bir yakalanmayan sayıyı bile kabul etmiyoruz. Dolayısıyla onda dokuz, onda dokuzun üstünde olan rakamları da değil, istiyoruz ki işlenen suçu en kısa zamanda tamamını yakalayıp, aydınlatıp o suçu adalete teslim etmek. Ve bu arada değerli hemşerilerimizden, Antalyalı vatandaşlarımıza şunu da paylaşmak istiyorum. Hem ifade hem hapisle ilgili yakalama oranlarıyla da ilgili artışları gördük ve bu noktada hem valimize hem onun liderliğinde tüm burada bulunan arkadaşlarımıza hapisle ilgili yakalama ile ilgili de ev ödevleri verdik. Bunlarla da ilgili zaman içerisinde valimiz, ilçede, ilçelerimizde kaymakamlarımız, beraberindeki mesai arkadaşı güvenlik birimlerimizle beraber şehirlerimize, yani ilçelerimizi kastediyoruz, valimizin de ilde ayda bir toplantılarla bu rakamlarda nereden nereye geldiğimizi ve bu kısa süre içerisinde bizim söyleyemeyeceğimiz ama onlar daha özele girip, daha detaya girip hemşehrilerimizin hoşnut olacağı ve onların da takibinin kontrolüyle birlikte daha güçleneceğimiz duruma gelmemizle ilgili düzenli basın toplantıları yapacaklardır diye talimatlandırdık. Değerli arkadaşlarım, son olarak her gittiğim ilde vatandaşlarımızdan bir yardım, vatandaşlarımızdan bir istekte bulunduğumuzu biliyorsunuz, iletiyoruz. Burada da müsaadenizle Antalyalı hemşerilerimize iletelim. Değerli arkadaşlar, evet biz birbiriyle uyumlu, birbirine güvenen, gece gündüz demeden gayret gösteren İçişleri ailesiyiz. yüz on iki, yani Antalyalı hemşehrilerimizin yüz on iki ile bizlere çok yakın olduğunu gördükleri, bildikleri, hissettikleri, başta uyuşturucu, organize suç örgütleri, hırsızlık, asayişe mugayir suçlar, demem o ki rahatsız oldukları, hoşnut olmadıkları ne varsa lütfen ama lütfen yüz on ikiyi arayıp emniyetimize, jandarmamıza bunları, sahil güvenliğimize bunları paylaşsınlar. Ve sabırla beklesinler ki biz onların bize vermiş olduğu o talimat gereği neler yapacağımızı görsünler. Bütün hemşerilerimize en kalbi selamlarımı iletiyorum. Bizler Türkiye'nin huzuru dedik. Haziran'da göreve başladığımız günden bu yana ve Türkiye'nin huzuru Antalya, bu güzel şehrimizde, turizmin başkenti şehrimizde de huzurun, güvenin tesis edilmesi, korunması ve istikrarlı olmasıyla ilgili vatandaşlarımızla birlik, beraberlik içerisinde de inanıyoruz ki yenemeyeceğimiz hiçbir suç ve suç türü yoktur. Hepsinin hakkından geliriz ve hepsini de Yüce Türk milleti adına karar veren Türk yargısına teslim etmeye de kararlıyız. Ben bugünkü istişaremizin şehrimize, bizim kendi teşkilatımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar bizleri sabırla izleyen siz kıymetli basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum diyorum. Sağ olun, var olun. Evet.
Sağ olun Sayın.